Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir takım işlerim dolayısıyla biraz ara vermek zorunda kaldım videolara. Şimdi kısacık bir video yapmak istiyorum sizinle. Bayağı bir vakit geçti. Eril dişilin durumu ile ilgili. En son Eylül neler vaat ediyor videosu yapmıştık. İzlemeyen arkadaşlar kanalda 7 Eylül ay tutulması ve Eylül ile ilgili bizi bekleyen gündemlerle ilgili fikir alabilir o videoyu izleyerek. Şimdi sadece eril ve dişil açısından odaklanarak bir video çekmek istiyorum. Burada dişilimizi altın tarotla, erilimizi de Marsilya tarotla açacağım. Ne durumda olduğunu, gündemlerini, duygularını, düşüncelerini. Böyle içimde bir heyecan, bir kalp çarpıntısı da var. Nedense bilmiyorum. Bu videoyu yayınlandığı zaman izleyecekseniz güneş tutulması ile ay tutulması arasında bir yerde çekiyorum bunu. Yani ay tutulması oldu 7 Eylül'de geçti. Hala onun etkileri devam ediyor kuşkusuz. Biliyorsunuz tutulmaların etkisi hayatımıza devam ediyor. Herkesin hayatını farklı şekillerde etkiliyor. Astrologları takip ederek kendi haritanızı biliyorsanız danışmanlık alabilirsiniz ya da kendiniz takip edebilirsiniz sizin haritanızı nasıl etkilediğini. Şimdi bu eril ve dişil yolculuğunu hayatınızdaki hali hazırda var olan eril ve ya da dişille ilgili dinleyebilirsiniz. Veyahut şu an birlikte olmasanız da hala kalben bağlı olduğunu hissettiğiniz bir kişi varsa, henüz alanınızda, enerji alanınızda o kişi varsa o kişiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Onunla ilgili haber almak amaçlı da dinleyebilirsiniz. Kuşkusuz kolektif bir açılım olacağı için, yani size özel olmayacağı için siz kendiniz için olan mesajları zaten kalben anlarsınız. Her zaman kalbiniz daima yol göstericiniz olsun diyorum. Kalbinizi açık tuttuğunuz, ferah tuttuğunuz sürece, kalbinizde kötü niyetlere, kine, nefrete, hasete, bu tür olumsuz duygulara yer vermediğiniz sürece isterse kilometrelerce, milyonlarca kilometre uzakta olsun, o kişiyle ilgili size bilgi gelir arkadaşlar. Hala o kişiye kalben, ruhen bağlıysanız. Ruh eşi, ruh ikizi gibi kavramlara inanıyorsanız bilmiyorum, olabilir. Ben orada net değilim yani o konuda bir net bir fikrim yok. Olabilir de olmayabilir de diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak eril ve dişil enerjiler için her ne kadar güneş tutulmasına gidiyor da olsak hala ay tutulması etkisinde olduğumuz için ay kehaneti destesini aldım ve genel olarak erilde ve dişilde ne var bir bakmak istiyorum. Duygu dünyasında daha doğrusu ne var? Evet. Bakın yeni ay tutulması dişile gelen kart, büyük bir değişim bekleyin diyor.
Dişil enerjiler ya büyük bir değişimin arifesindesiniz ya şu anda değişimin içindesiniz hali hazırda ya da çok yakında böyle eli kulağında büyük bir değişim var sizi bekleyen. Çünkü ay tutulması gerçekten duygularda büyük bir değişiklik demek. Belki çok bağlı olduğunuzu hissettiğiniz o erilden birdenbire soğuyacaksınız. Ya da uzun süredir hiçbir şey hissetmiyorum dediğiniz noktada birdenbire onunla ilgili aklınıza duygular, düşünceler gelecek. Belki rüyalarınızı görmeye başlayacaksınız. Etrafta onun ismini göreceksiniz. Onu size onu size hatırlatan şeyler görecek olabilirsiniz. Burada dişil enerjide bir değişim var. Yani şu anki durumunuzdan farklı bir şey var dişil enerjide. Mevcut durumunuzdan. Duygu dünyası anlamında diyorum tabii ki. Eril'de de Dolunay Başak'ta çıkmış. Burada yeterince iyisiniz diyor. Anladığım kadarıyla eril enerji bir süredir bir özgüven sorunu yaşıyordu. Ve artık kendini son noktaya getirmişti. Yani belki başkalarının ondan beklediği şekilde bir hayat sürdürmeye çalışıyordu ve bir türlü yeterli gelemiyordu. O yüzden bir özgüven sorunu yaşıyordu. Artık hayat ona diyor ki yeterince iyisin. Hani bu kadar takılma başkalarının sözlerine demeye getiriyor hayat onu. Artık duygu dünyasında başka insanlara, başka enerjilere, ailesi olabilir, çok yakın arkadaşları olabilir, ne bileyim eski eşi vesaire olabilir, kardeşi olabilir. Herkes olabilir. Onun üstünde hakimiyet kuran kişiler kimlerse onlardan dolayı olabilir ya da kendi çocukluk travmaları dolayısıyla olabilir. Kendini yeteri kadar iyi hissetmediği, yeterli hissetmediği, özgüveni düşük, özdeğeri düşük bir enerjideyse artık hayat ona şu mesajları verecek. Sen yeterince iyisin, kendini bu kadar çok eleştirmeyi bırak mesajı verecek eril enerji. Şimdi eril ile dişil burada dursunlar. Ve ben hem dişil için hem eril için gündemlerinde hangi enerjiler var? Şu anki bu videoyu izleyen arkadaşlar ne zaman izliyorsanız o an sizin için geçerli olsun. Dişil enerji ve bu da eril enerji için 3 kart seçeceğim. Bir de şöyle kadraja bakayım, çok özür dileyerek. Evet. Şöyle biraz daha alabilirim diye düşünüyorum. Erilleri aşağı aldım, dişiller de yukarıda. Böyle daha iyi oldu sanırım. Şimdi bakalım dişil enerjinin gündeminde. Oo, Joker 0. Bakın yeni bir büyük bir değişim demiştim hatırlıyorsanız. Ay kehanetine çıktı ve 0 yeni başlangıçlardır.
Bir mahkeme süreciniz olabilir hali hazırda. Sonrasında bir kutlama var. Burada spesifik bir yorum yapacağım. Herkes için geçerli olmayacak. Lütfen hani sizinle ilgili değilse sizin hayatınızda bu yorumu pas geçin. Ama bazı dişil enerjiler sanırım artık erille ilgili ümitlerini kestiler. Ben onu hayatımdan çıkardım. Artık olmayacak biliyorum. Hayatıma yeniden sıfırdan başlayacağım. Onunla bir yüzleşme yaşadık ya da yaşayacağız. Mahkememiz bitti, sonuçlandı, ayrıldık. Ve ben bunu kutlayacağım. Hayatıma mutlu mesut onsuz devam edeceğim diyen dişiller var. Bir kısmı da mahkeme süreci olmasa bile bir yüzleşme de olabilir bu. Fiziksel bir mahkeme olmak zorunda değil. Ben ona söyleyeceğimi söyledim. Evli olmayabilir bu dişiller. Söyleyeceğimi söyledim. Ben yeni bir hayat kuracağım. Seni artık beklemeyeceğim. Ya da hani seninle ilgili bir ümidim, hevesim, arzum kalmadı. Ben gezeceğim, eğleneceğim. Gencim, güzelim. <laughs> Gencim, güzelim, daha gezerim. Daha bana ne kısmetler çıkar noktasına gelmiş bazı dişil enerjiler olabilir burada. Hayatını yeniden kuracak olan dişil enerjiler var. Burada kendi yaptığı hatalarla da yüzleşmiş bazı dişil enerjiler var. Çünkü ellerini yüzüne kapatmış bir joker figürü var burada. Yani ben eskiden çok vericiydim. Çok saf bir enerjideydim. Çok bekledim, çok alttan aldım ama artık eski ben ben değilim. Ben hata yaptığımın farkındayım. Artık hayatı sadece kendim için yaşayacağım. Başkaları için yaşamayacağım. Bu hayat benim hayatım. Gülmek, eğlenmek, gezmek, tozmak benim de hakkım diyen bazı dişiller var. Eril enerjiye gelince. Arkadaşlar bakın aynı yerde mahkeme kartı erillerde de var. Eriller de kendi kendiyle yüzleşiyor. Burada mahkeme kartı, burada da çağrı. Aynı kart aslında. Görüyorsunuz zaten birbirine benzeyen şekiller, figürler var. Evet, eril enerjiler de yüzleşme noktasında arkadaşlar. Değnek altılısıyla gelmiş onların başlangıcı. Onlar ben bir zafer elde ediyorum. Ben harikayım, muhteşemim. İstediğim her konuma, istediğim maddi, finansal açıdan istediğim konuma yükseleceğim diyen eril enerjiler var. Kendisiyle yüzleşmiş. Evet, burada fakat dişil kupa üçlüsüyle geldi sonda. Gülmek, eğlenmek, hayatın zevklerinden, nimetlerinden yararlanmak. Fakat eril enerji kupa beşlisi. Evet, o da gülüyor, eğleniyor ama zevk alamıyor. Yani elde ettiklerimi, istediklerimi elde ettim. Elde ettiklerime rağmen neden çok mutlu hissedemiyorum? Niye içimde bir huzursuzluk var diyen eriller var. Çok enteresan. Aynı yerde mahkeme yüzleşme kartıyla çıkıyor. Dişil enerji her şeyi sıfırdan başlayacak. Belki bunun zorluklarını da hissediyor. Ama diyor ki sonunda her şey çok güzel olacak eminim diyor. Fakat eril enerji büyük bir yüzleşme sonrasında istediğini elde etmiş olmasına rağmen, belki istediği konuma yükselmiş olmasına rağmen bir şeylerin eksikliğini duyuyor.
Bir bıkkınlık hali var. Yani evet tamam istediklerimi elde ettim ama neden mutlu hissetmiyorum diye bir ruh halinde eril enerji. Neden bu böyle? Bir bakalım. Şimdi ben bir Lara Tarot alacağım. En güzel bilinçaltı <clears throat> mesajlarını, cevaplarını veren Lara Tarot'tur. <clears throat> Çok pardon, bir şeyler içeyim, boğazım kurudu. Evet, sonbahar gelmesine rağmen havalar hala sıcak arkadaşlar. <clears throat> Tam hasta olma havası, dikkat edin kendinize. Şimdi bakalım dişil enerjideki bilinçaltıyla eril enerjideki bilinçaltını karşılaştıracağız. Bakalım ne mesajlar var. Şunları şöyle alacağım. Şurada biraz karıştı ortalık. Evet. Bakalım dişil enerjimiz ölüm kartı. Bakın ölüm değişimdir arkadaşlar, biliyorsunuz. Zaten dişile en başından beri büyük bir değişimi bekleniyor. Evet, sen değişeceksin ve kendi küllerinden yeniden doğacaksın mesajı veriyor sistem dişile. Peki erilde ne durumda? Bilinçaltı. Erilde mesaj kartı var arkadaşlar. Erile hayat çok farklı mesajlar veriyor olabilir. Tam her şey yoluna girdi derken birdenbire farklı şeyler. Yani siz onunla ilgili mesajlar alırken o da sizinle ilgili mesajlar alıyor olabilir. Eril'in kafasında bir mesaj atma, bir adım atma, bir iletişim başlatma isteği, düşüncesi var. Ama bana kalırsa henüz ne yaptığını ya da ne yapacağını bilmiyor bu eril enerji. Bir bakalım eril'in düşüncelerine bakalım öncelikle, dişilden önce. Çünkü burada bir mesaj kartı var. Eril'in düşüncelerine bakalım. Ne diyecek? Eril'in düşüncelerinde ego, uyum ve kılıç dörtlüsü var. Eril enerji henüz bir adım atmaya hazır değil. Çünkü henüz tam anlamıyla egosunu kendine ehlileştirmiş bir noktada değil. Daha dengeye gelememiş arkadaşlar da. Bir mesaj atma fikri aklında dolaşıyor olabilir bazı erillerin. Fakat o noktaya gelmesi biraz zaman alacak. Çünkü kılıç dörtlüsü bir süre içine kapanmaktır. Ben doğru mu yapıyorum? Ben nasıl ilerlemeliyim? Ben nasıl yaklaşmalıyım? Nasıl bir iletişim yolu izlemeliyim? Belki taktik fikirler aklına gelmesi için bir süre ara vermeye ihtiyacı var. Eril enerjide bir düşünce olarak bir kere bir ego durumu, ego çalıştırma hala var. Tam anlamıyla kendi dengesini henüz bulamamış bir eril enerji bu.
Peki bunun altında yatan sebep ne olabilir? Evet, bir tane kart yere attı kendini. Nereye gittiğini görmeye çalışıyorum. Eril enerji, evet, sol tarafa gitmiş. Dişile doğru gitmiş <laughs> arkadaşlar. Çünkü ölçülülük kartıyla, bakın uyum kartıyla ölçülülük kartı birbirine benzer. Çünkü kendi içinde henüz tam bir dengeye kavuşamamış. Eril enerji, bakın yin yang sembolüdür bu eril dişil. Yani eril enerjinin kendi içindeki erille dişil enerji henüz bir şey yakalayamamış, uyum yakalayamamış arkadaşlar. Henüz daha ölçülü ve dengeli bir noktada değil. Yani kendi içinde o dengeyi sağlasın ki size bir adım atsın. Dengesiz adımlar geleceğine, bir iki ileri bir geri olacağını kendi içinde tam olarak ölçüsünü, dengesini, uyumunu sağlasın. Ondan sonra size gelsin, değil mi? Bakın henüz sütunlar da tam birisi ayakta öbürü devrilmiş durumda. Henüz dengeyi tutturamadığı bir noktada eril enerji. O zaman dişile bakalım. En çok erili merak ediyoruz ama dişildeki durum da bu değişim durumu, büyük değişim durumu ona güzel, hayırlı şeyler getirir mi? Mesela duygu dünyasına ne getirir? Kupa altılısı çok güzel. Değnek ikilisi ve bir aziz enerjisi var. Arkadaşlar dişil enerji bir kere çocukluk döneminde belki hayalini kurduğu bir şeyler var. Çocukluktan bir takım ilişkiler şöyle olsun, şöyle bir yuvam olsun, şöyle bir hayatım olsun dediği. Onunla ilgili planları hayata geçirmek isteyen dişiller var. Ve kesinlikle ve kesinlikle hayalinde sabit bir konuma gelmek var. Yani toplum önünde kabul görmüş bir birliktelik, kurallara, normlara, örflere, adetlere uygun bir kişiyle, Allah'ın emri, <laughs> peygamberin kavliyle mutlu bir, mesut bir yuva kurma hayali var. Çocukluk dönemindeki bu hayali var. Yani bunu daha önce denemiş, başaramamış dişiller de olabilir. Ama bu sefer başaracağım diyor. Ümidini kaybetmiyor dişil. Diyor her şeye gerekirse sıfırdan başlarım ama diyor yaparım diyor. Kimi dişil hiç olmamış, yani olacakken olmamış veyahut hiç o noktaya gelmemiş dişiller de bunun planlarını kuruyor. Bunun altyapısını hazırlıyor kendine. Duygusal olarak altyapısını hazırlıyor. Peki eril enerjide hep düşüncelere baktık. Bir duygulara da bakalım. Duygusal anlamda bize kartlar bir mesaj verecek mi? Bazen vermiyor. Yani duygu kartları hiç çıkmayabilir. Bir bakalım.
Tılsım altılısı, kupa ikilisi ve kılıç sekizlisi. Arkadaşlar evet, kupa ikilisi var fakat arkasından bir kılıç sekizlisi var. Şimdi eril enerji bir kere kendi alma verme dengesini sağlamaya çalışıyor. Duygusal dünyasında da. Yani şimdiye kadar mesela ailesine, yakın dostlarına, çevresine, onun hayatında öncelik olarak görülen kişiler kimse onlara çok fazla verici olmuş ve belki bunlardan dolayı kendi hayatında, özel hayatında başarılı olamamış eriller olabilir. Bir kere gerçekten hayalini kurduğu muhteşem bir birliktelik, bir aşk var. Uzak kaldığı bir dişil varsa onunla bir barışma isteği ya da hani konuşup görüşüyorsa onunla ilişkiyi daha üst bir aşamaya taşıma isteği var. Fakat elini kolunu bağlayan bir şeyler var erilin. Yani kılıç sekizlisi burada elini kolunu bağlamaktır. Korktuğu bir şeyler var. Çekindiği bir şeyler var ama dışarıdan gelen bir şey, dışsal bir etki değil bu erilin korktuğu, çekindiği, elini kolunu bağlayan şey. O onun kendi içsel durumunda bir şey var. Ne var? İçsel olarak kendisini bağlayan ne yani? Sevdiği kişiye sevgisini, bağlılığını ifade etmesini engelleyen, ona ciddi bir adımla gelmesini engelleyen konu. Yalan. Arkadaşlar bazı eriller çok yalan söylemiş olabilir. Ben bunları nasıl toparlayacağım diye düşünen. O yüzden bu yalanların içinden nasıl sıyrılacağım da dişile kendimi nasıl kanıtlayacağım? Nasıl dürüst olduğumu, nasıl sevgi dolu ve bağlı bir insan olacağımı nasıl gösterebilirim diye düşünen eriller var. Peki o zaman dişil enerjinin bu erilin bu durumu karşısındaki düşünceleri ne olabilir bakalım. Para şövalyesi, kılıç üçlüsü ve güç. Arkadaşlar şimdi çok uzun süreli bir birliktelik varsa ve bir türlü mutlu sonuna, hayırlı bir yola gitmediyse, eril enerji tarafından çok bekletildiğini, yalan söylendiğini, ihanete uğrandığını ve çok fazla çatışma olduğunu düşündüğü bir ilişkide ise dişil enerji, bütün bunların sonucunda ben biraz kendi gücüme elime alırım, taviz vermem bu noktadan sonra diyen bir dişil enerji var. Çok güçlü ve çok ego yapan bir dişil enerji var. Eril enerji o yüzden bu dişili nasıl ikna ederim düşüncesi içerisinde zorlanıyor gibi görünüyor.
Peki erilin bir adım, bir eylemi, bir şeyi olur mu? Bir bakalım. Evet, erilden bir iletişim olacak arkadaşlar. Kılıç şövalyesi arkasından kılıç uşağı bir haber gelecek. Ve şeytan kartıyla gelmiş. Burada çok yoğun bir tutku var arkadaşlar. Ben sana mecburum bilemezsin diyen, nedense aklıma o Attila İlhan'ın o şiiri geldi. Ben sana mecburum bilemezsin diyen bir eril enerji olabilir. Gerçekten bir adım, bir yol adımı, bir bizzat fiziksel bir adım olabilir. Küçük bir mesaj olabilir ama mutlaka bir adım var. Yakın zamanda erilden dişile doğru bir adım olacak. Peki dişil enerjide erilden böyle bir adım, öyle bir mesaj vesaire gelirse, böyle bir tavıra karşı dişilin reaksiyonu ne olabilir? Yıldızlar, kader çarkı ve parası. Evet, dişilde bir kere olumlu bir tutum var. Fakat şöyle diyor. Zaten kaderimizde varsa biz birlikte olabileceğiz <laughs> diyen bir dişil enerji var burada. Bir kere hayalleri çok yüksek dişil enerjinin. Arada kuvvetli bir ruhsal bağ varsa, erilin hissettiği fiziksel ve tutkusal bir çekim olmasına rağmen dişil daha fazlasını, daha ruhsal bir bağ hissediyor. Fakat hani ben bu zamana kadar emek gösteren, adım atan taraf bensem bundan sonra ben kadere bırakırım arkadaşım. Yani sen bana somut bir şekilde gelirsen ben de sana aynı şekilde gelirim. Bana nasıl gelirsen ben de sana öyle gelirim diyen bir dişil enerji olacak görünüyor. Peki burada dişil enerjinin hangi tavırda olması gerekir? Yani Tanrıça rehberliğinden bir mesaj almak istiyorum. Dişil enerjinin tavrına yönelik. Oh, Isolt, ölümsüz aşk gelmiş. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Her ne olursa olsun sevgide kal diyen bir mesaj geldi. Ölümsüz aşk mesajı. Buradan tekrar bir teyit alalım. Olumluda kalacağın. Olumluda kalmak. Evet. Bakın kartın diğer anlamları: bir ayrılık sonrası iyileşiyorsun, bir kayıp sonrası iyileşiyorsun, yeni bir ilişkiye yer açmak için eski bir ilişkiden kurtuluyorsun. Dünyaya gönderdiğin sevgi ilahi amacın önemli bir parçası. Bunlar kartın değişik anlamları. Size uygun olan hangisi?
Biraz zaman alsa da kalbinizi iyileştirmiş bir dişilsiniz. Yani kalbinizin tekrar acımasına izin vermeyeceksiniz. Ona göre dişili, dişil erili kabul etme noktasında olabilir ya da reddedebilir. En son melek mesajları alacağım. Onları hazırlayayım. Fakat bir de şuradan hemen Rumi'yi aldım geldim. Melek mesajları öncesinde sevgili dişilimiz için ve erilimiz için ve bir de ortak enerji için bir kart seçtim. Kılıçların yedilisi. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Temkinli ol diyor dişil enerjiye. Bakın daha önce kalbiniz yara aldıysa kalbinizi iyileştirin ve tekrar yaralanmaya izin vermeyin diyor. O kupa padişahı. Eril bu sefer çok kararlı arkadaşlar. Diyor ki mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtarayım. Kesinlikle eril enerji hem duygu hem tutku olarak gelecek bir eril enerji var ama dişil temkinli. Hani sütten ağzı yanmış yoğurdu üfleyerek yiyor dişil. Ve aradaki kartta da gerçekten her iki tarafın da acı çektiğini gösteriyor. Kılıçların üçlüsü tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine keder gelsin. O zaman gizlice Allah'a yönelirsin. Evet, burada canı yanan, belki aldatılan, yalanla muhatap olan dişil var. Eril enerji kendini kandırmış olabilir. Yanlış kişilerin lafını dinleyip dişili ihmal etmiş, uzaklaştırmış kendinden olabilir. Her ihtimalde her ikisi de ne olursa olsun yani senaryo acı çekmişler ve dinarların yedilisi diyor. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Vakit çok geç. Dönülmez akşamın ufkundayız'a gelmeden önce bu eril ve dişil olacaksa eril enerjinin daha kararlı, daha sadık, net, sağlam adımlarla gelmesiyle olacak. Evet, dişil enerji siz imparatoriçesiniz. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor. İmparatoriçe noktanızı bozmayın. O imparator olarak gelirse size kabul edeceksiniz. Peki, burada kupa padişahı gelmiş. Bakalım imparator olarak erilin gelme ihtimalini bir soralım. Evet, kupa ası geldi arkadaşlar. Kupa padişahının üstüne kupa ası geldi. Aşk şarabıyla mest olmuşum diye. Eril enerji kesinlikle aşka gelmiş durumda. Yani imparator olması da an meselesi bu durumda. <laughs> Aşka geldiyse zaten erillerin, zaten aşk duygusunu, aşkı böyle coşkun göstermek dişile değil. Dişil daha vakur olmalı, erile yakışır. Sevgi dişile yakışır arkadaşlar, aşk erile yakışır. Kılık değiştirmiş iyilik.
Okuyayım bakayım ne diyor. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan doğanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korunmasına ve sonsuz bilgelikle duana en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Evet, burada Allah'a, ilahi sisteme güvenmek var arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Ve deste sonunda dikkatimi çekti. Kendini toprakla diyor. Biraz topraklama yapın kendinize. Henüz mevsim kış olmadı. Biraz daha ayağınızı toprağa basıp biraz çimenle, biraz toprakla, doğayla haşır neşir olabilirsiniz. Böyle geldi. Şimdilik eril ve dişilin durumu böyle. En kısa zamanda sizinle hayatınızın aşkı, kısmetiniz, hayatımıza yeni birisi geliyor mu, kim geliyor, nasıl biri geliyor videosuyla yakın bir zamanda deste seçili bir videoyla karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Kalbinizde ama yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.